Bugün tek başıma oynuyorum. Abimin yanımda yok. Hmm. Şimdilik şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şöyle. Arkadaşlar. Sus. Arkadaşlar like atarsanız bir sürü video gelecek. Çatıyı kapatalım. Oo.
Çiftlik de var.
Allah.
Bunlar ne?
Videoda salak bir birisi var. Çok konuşuyor. Onu ben döverim. Hemen hopla. Ev nerede la?
Hı?
Ev nerede? Ya evin, evin kapısını kaybediyorum arkadaşlar. Dur ben şuna difficulty açayım arkadaşlar. Her şey kırılıyor ya. Koşuna yürü.
Evin orası.
Burası benim evim. Bakın çok güzel bir evim var. Kendim yaptım. Buzdolabım da var.
Masam var mı?
Masam da var. İşte oturma. Arkadaşlar yatağım da var. Abim de vardı bu bölümde. Yatıyorduk şöyle. Oh. Arkadaşlar şöyle edip de bakabiliriz. Dur bir arkadaşlar. Böyle hep ben çok seviyorum öyle. Bir video çekeyim. Arkadaşlar burası da arkadaşlar şş, bak bir burası tuvalet arkadaşlar. Arkadaşlar burası da ba banyo.
Banyo değil, banyo.
Arkadaşlar bir sus. Hani konuşmayacaktınız? Şimdi arkadaşlar dışarı çıkalım.
Banyo ya banyo. Banyo değil. <laughs> Banyo. Mesela banyo ya ne diyor biliyor musun?
Arkadaşlar şunları okumak için koymuştum.
Banyo.
Bir ada var bende. Aha bir
Yüz.
okuyalım. Okuyalım.
Yüzemezsin ki sen orada adanın içinde.
Hadi banyo, ban, banyoya gel.
Ok atıyoruz.
Banyoya gel, banyoya.
Ve attık.
Ozan hadi banyoya gel,
Atmadık.
Arıyoruz arkadaşlar.
banyoya.
Neyi alıyorsun?
Hadi Ozan. Ozan banyoya gel, banyoya.
Bir dur la.
<laughs>
Salak birisi var, susmuyorlar. Arkadaşlar özür dilerim.
Sen özürlüsün olsun. Özür dilemiyoruz canım.
Deli. Bir susun lan. Ta oy.
Telefon ne kadar da büyük. Adaya bak be. Ada mı havuz mu anlaşılmıyor ki.
Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz.
Çünkü orada ada mı var havuz mu var anlaşılmıyor.
Abone olmayı unutmayın. Bu arada video çeker video çekiyorum arkadaşlar. Abone olursanız daha çok video gelecek. Kapatıyorum.